Herkese merhabalar. Arkadaşlar şu an Rusya'nın Murmansk şehrinde Apple ürünlerinin satışının yapıldığı Iport mağazasının önündeyiz. Sizlerle bu videoda Apple'ın tüm ürünlerinin fiyatlarına bakacağız. Burada iPhone telefonlar, iPad'ler, iMac'ler ve diğer tüm ürünlerin fiyatlarına beraber bakacağız. Buyurun. Burada şimdi şöyle göstereyim. on üç Pro Max'ın fiyatları burada yazıyor. Hafızasına göre yüz yirmi sekiz gigabaytın fiyatı yüz yetmiş dokuz bin rubleden başlayıp bir terabaytın fiyatı yaklaşık iki yüz elli bin rubledir. Ben ayrıca bunların fiyatlarını dolar olarak sizlere videonun içerisinde göstereceğim. on üç Pro'nun fiyatı yüz yirmi sekiz gigabaytın fiyatı yüz kırk dokuz bin rubleden başlayıp bir terabaytın fiyatı ise yaklaşık iki yüz bin rubledir. iPhone on üçe gelirsek eğer yüz yirmi sekiz gigabaytın fiyatı doksan bin ruble, beş yüz on iki gigabaytın fiyatı ise yüz on beş bin rubledir. on üç binin fiyatı ise yüz yirmi sekiz gigabaytın fiyatı yetmiş üç bin ruble, beş yüz on iki gigabaytın fiyatı ise yüz bin rubledir. Burada on altı inç MacBook Pro var. Bunda fiyatı burada bakın, hafızası ve RAM'ine göre fiyatları burada yazmaktadır. on dört inç MacBook Pro'nun fiyatı ise burada görmüş olduğunuz gibi. on üç inç MacBook Pro'nun fiyatı ise burada görmüş olduğunuz gibi. Burada altıncı nesil iPad mini'miz var. Burada özelliğine göre görmüş olduğunuz gibi fiyatlar değişmektedir. Burada ise dokuzuncu nesil iPad bulunmaktadır. Fiyatlar bu şekilde. beşinci nesil iPad Air fiyatları size şöyle göstereyim. Burada dördüncü nesil iPad Pro'muz var. Burada bayağı bir ürün çeşidi var. Size şöyle ben göstereyim.
M bir işlemcili iMac görüyorsunuz. Yine burada çeşitli özelliklere göre, grafik kartı ve işlemcisine göre fiyatları görüyorsunuz. Bakın burada da bir on iki Pro Max'imiz var. Kaç gigabayt? iki yüz elli altı gigabaytın fiyatı yüz on bin ruble. Bu da yüz yirmi sekiz gigabayt yüz bin ruble. on iki Pro. on iki Pro'nun fiyatı iki yüz elli altı gigabayt yüz bin ruble. Burada bir on bir Pro Max'ımız var. iki yüz elli altı gigabaytlık seksen bin ruble. iPhone on bir altmış dört gigabayt elli üç bin ruble. iPhone on bir yüz yirmi sekiz gigabayt elli sekiz bin ruble. AirPods'un fiyatı on dört bin ruble. Yanlış bilmiyorsam ikinci nesil olması lazım. Burada da üçüncü nesil AirPods bulunmaktadır. Fiyatı yirmi bin ruble. Burada da bir AirPods Pro'muz var. Fiyatı da yirmi dört bin ruble. Burada arkadaşlar kulaklığı bulunmaktadır. Fiyatı altmış sekiz bin ruble. Apple T V'miz var. Fiyatlarına bakalım. H D olanın fiyatı otuz iki gigabayt on dört bin ruble. dört K'lısının fiyatı hafızasına göre on yedi bin ve on dokuz bin ruble. Burada görmüş olduğunuz gibi akıllı saatimiz var. yedinci serinin fiyatını görüyorsunuz. kırk bir milimetrenin fiyatı kırk bin ruble. kırk beş milimetrenin fiyatı kırk beş bin ruble. Burada serinin de fiyatını görmüş olduğunuz gibi yirmi sekiz bin ve otuz bin ruble. Şimdi sizlerle kılıfların fiyatına bakalım. iPhone on üçün kılıfının fiyatı altı bin ruble. on üç Pro'nun kılıfının fiyatı yedi bin ruble. Pro Max'in kılıfının fiyatı yedi bin ruble.
Ну или кому скажите, еще двенадцать мини, по-моему.
Вот двенадцать мини только и все, да?
Bu videoyu çekmemde bana izin veren ve fiyatlar hakkında bana bilgi veren Andrei'ye huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Evet, thanks Andrei. <laughs> Umarım bu video ile sizlerin buradaki Apple ürünleriyle ilgili fiyatlar hakkında bilgi sahibi olmanıza faydalı olmuşumdur. Ancak bir şeyi belirtmek zorundayım. Rusya'ya yaptırımlara başlamadan önce on üç Pro beş yüz on iki gigabaytın fiyatı yüz otuz bin rubleydi. Şu an burada az önce görmüş olduğu gibi fiyatı yüz seksen bin ruble olmuş. Ruble dolar karşısında yaptırımlardan önceki değerine gelmesine rağmen burada fiyatlar eski değerine gelmedi. Ayrıca on dört inç MacBook Pro'muz var burada. Fiyatı üç yüz kırk beş bin ruble. Ancak yaptırımlardan önce bunun fiyatı iyi hatırlıyorum iki yüz yirmi bin veya iki yüz otuz bin ruble civarındaydı. Fiyat eski fiyatına gelmemiş. Ruble eski değerine gelmesine rağmen eski fiyatına gelmemiş. Bu bilgiyi sizlere vermek istedim. Umarım bu video sizlere buradaki Apple ürünleri hakkında bilgi sahibi olmanızda faydalı olmuştur. Söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.